Çamaşır yıkama cihazının su tahliye pompası nasıl temizlenir, tamir edilir adlı içeriğimize hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Cihaz bu şekilde E on sekiz uyarısı veriyorsa bu su tahliye pompası ile ilgilidir. Böyle durumlarda önce ya bu şekilde tahliye hortumundan cihazdaki suyu boşaltmalısınız ya da bu şekilde su tahliye hortumuna başka bir hortum bağlayarak suyu doğrudan gidere ulaştırmalısınız. Cihazı arkasının üzerine yatırıyoruz. Tahliye hortumuna zarar vermemeye özen gösteriyoruz. Bu temiz su giriş hortumunu, gider hortumunu, güç kablosunu çıkartıyoruz. Buradaki üç burmalı çiviyi söküyoruz. Çivileri kapak boşluğuna koyuyorum. Bu tür T yirmi uç ile pompanın çivilerini söküyorum. dört çivinin üçünü söktük, bir tanesi de altta. Pompanın kapağını söküyorum. Bu kapağı kaldırıp pompanın dördüncü burmalı çivisini sökelim. Şunu. Bu bölümü kalın bezlerle örterek su temasına karşı muhafaza ediyoruz. Su tahliye pompasının cihazının güç fişini çıkarıyoruz. Sonra kazan hortumunun pompa bağlantısını çıkarıyoruz. Son olarak da pompa tahliye hortumunu ters yönde çevirerek pompadan çıkarıyoruz. Sonra bu ucu da temizliyoruz. Bozulan altı yıllık pompamız bu.
Şöyle şunu çevirerek şuradan çıkarıyoruz.
Pervane kısmını da bu şekilde çıkarıyoruz. Çamurumsu bir oluşum. İçine önce su tutalım. İçi bayağı kurumlaşmış. Bu bölüm taşlaşmış. Çocuk diş fırçası türünde küçük fırçayla bu araları temizleyelim. Taşlaşmış bölümü de düz tornavidayla yapıya zarar vermeden çıkarmaya çalışalım. Pervanenin bulunduğu bu parçayı da temizliyoruz. Bu siyah bölüm contalı. Bu parçanın da contasını çıkarıp yuvasını temizleyip yine yerine takıyoruz. Pervanenin bulunduğu bu parça mıknatıslı. Parçayı iyice bastırıp yerine, yuvasına tam oturmasını sağlıyoruz. Bu şekilde tam oturdu. Az önce bu bölüm siyahımsı görünüyordu. Az önce içinden çıkan çamurumsu kil tabakası mıknatıslı bu yuvada pervanenin dönmesini engelliyordu. Birazdan deneyip göreceğiz. Parçalarımızı iyice temizledik. Şimdi bunları birleştirelim. Pompanın kapağını takalım.
Ardından bu parçanın tırnaklarını yuvalarına denk getirip çevirelim. Ürünü temizledik, kuruladık. Fiş tarafını özellikle kuruladık. Şimdi yerine takalım. Az önce çıkardığımız hortumun bu yuvasını pompadaki bu tırnağa denk getirip birbirine geçiriyoruz. Hortum kelepçesini de kelepçenin hortumda oluşturduğu baskı izine göre takalım.
Sonra bunu da şu tırnaklar denk gelecek şekilde şu tırnakları karşılıklı şu şapka türü tarafında tam şuraya ortalıyoruz. Yerine soktuğumuzda zaten tırnaklar oturuyor.
Pervanenin bulunduğu parçayı ters takmışım. Fişinin bu iki çatal arasında olması gerekiyor. Şimdi bunu çevirerek çıkaralım. Güç bağlantı noktasının olduğu bu fişi bu iki çatal arasına denk gelecek şekilde alttan yuvasına oturtup hafifçe çevirelim. Evet, bu şekilde tamam. Bu bölüm iki yönlü de birbirine oturuyor. Buna dikkat etmeliyiz. Şu tırnağı şu yuvaya denk getiriyoruz ve tırnağı yerine oturtturuyoruz. Aynı tür üç burmalı çividen birini buraya takıyoruz ve pompamızın güç fişini bu şekilde yerine takıyoruz. Ve bu parçayı da tırnak yuvalarına ve yönüne dikkat ederek bu şekilde yuvalarına takıyoruz. Tahliye hortumunu da yuvasından geçirelim. Kapı açma emniyet ipini de yerine verelim. Bu da tamam. Bu sık dişli tek burmalı çivi buranın. Aynı tür üç burmalı çivinin kalan ikisini de buraya takıyoruz.
Bunu da takarken arkadaşlar önce şurayı şuraya geçiriyoruz. Önce bu tarafı geçiriyoruz. Sonra böyle oturtuyoruz. Kapatıyoruz. Açarken de aynı şekilde. Bunlar da altı numara. Şimdi bunları takıyoruz.
Ana kapağın üç burmalı çivisini de bu şekilde taktık. Cihazımızı kaldıralım ve deneyelim.
Evet. Şimdi bağlantılarını yaptık. Şimdi deneyelim bakalım. Bir sorun var mı? Şurada yıkayacağız.
Cihazı başlatalım.
Şimdi buraya uyumlu iki tane böyle iki tür pompa var. Bir tanesi şu markadan. Bir tanesi de kendi orijinal pompası. Orijinal pompası az önce gördüğünüz gibi o farklı. Biraz daha şu bölümü. Bunun için şurada vidası var. Bunu önce bir söküyoruz. Sonra şöyle çevirerek çıkartıyoruz. Şuranın iç tarafını az öncekinde biraz daha farklıydı. Bastırarak çıkartıyoruz. Böyle mıknatıslı kendisini yakalıyor. Contalı. Evet, içi temiz. Yani bir pislik olursa az önceki gibi bunu da bu şekilde temizliyoruz. Yine aynı şekilde şöyle yerine oturtuyoruz. Şunun da şu fişi şu arada olacak şekilde şöyle koyuyoruz. Çeviriyoruz. Şurada da vidası var. Kesik vidalardan buraya koyuyoruz.
Bu pompanın cihaza takılma içeriğini sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. yüz x hızlandırılmış şekilde seyrediyoruz. Hızlandırma iki x ve normal olağan hızdayız. İşlemimiz başarılı olup bir sorun gözükmüyor. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.